Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşıma, yani benim kanalıma abone olan birisine Miyav P K X D'ye kışkırtma çekeceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. P K X D'yi bırakıyorum. Şimdi benim petim nerede? Petim, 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 petim. Hmm. Çok heyecanlıyım. Evet, P K X'de siliyorum ve avatarımızı yapalım. Gözlüğü de çıkaralım. Bence onun için korkunç olacak. Yani benim çok büyük hayranım falan diyerek bana hediye etti bir şeyler. Evet, şimdi yanına ışınlanalım. Ziyaret et diyoruz. Evet, ediyoruz. Heh, ışınlanıyoruz, tamam. Herhangi bir lag, bug oluşmadı. Come controller to the camera. Heh. Oha. Kim bunlar? Fanım. Kim bunlar? Kreatör mü var? Ya da parti. Merhaba.
Anne. Ay. Biraz yanında oturabilir miyim bebeğim?
Merhaba. Evet. Başladık. Evet. Devam ediyoruz. Niye bu kadar sessiz kaldım derseniz video çektiğimi unuttum. <laughs> Ne yapıyor kız?
Pet verme. Evet, açıkladık. Video oyunu çektiğimi söylüyorum. Ve karakterimi mutlu yapıyorum. Evet. <laughs> Tepkisini ölçtük. Üzüldü. Falan. Soru sordu. Video oyunu. Şaka yapıyorum. Diyorum. Ve etrafına dönüyorum. <laughs> Vallahi tepkisi iyi oldu. Fanım zaten. Ay, yerim ben bu kız. Akıbıcık bıcık. <laughs> Dans ediyor. <laughs> Ay yerim ben bunu. İkide bir kombin yapıyor. Bir şey almış sanırım. Neyse biz de pet pot yatıralım. Kapatıyorum. Bu video kısa oldu. Kapatıyorum. Hoşça kalın. Kaç kalıyorum. Bu arada evin sahibi kim olduğunu bilmiyorum. Sanırım Miyav. Ve Özgü'yü görmüş. Çok iyi. Evet, Özgü seviyorum. Kapatıyorum. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonlandı. Bu kısaydı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşım da hoşça kalın ya.